Merhaba, hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz Yay burcu. Evet, bakalım neler var sizde. Bu aralar Yay burcunun sesi az çıkıyor. Ayran içtik, ayrı mı düştük? Neredesiniz? Hadi bakalım. Yani bir niyet, yani güzellikler sizlerle olsun bakalım. Evet, içi dışı bir olan Yay burcu. Kendine göre birini bulamamış olarak görünüyorsun. Ya da uğraştığın meseleler senlik değil ama mecburiyetten uğraşıyor gibi çıktım. Devasa bir bak aşağıda goril görüntüsü var. Üzerinde de iki insan görüşme yapıyor. Bir şeylerin değerlendirilmesi yapılacak olabilir. Ama bir şeyden güç bularak bazı şeylere yönelmek var. Yani arkana alacağın destekle, kuvvetle bir iş yapıyorsun. Ama derler ya, her sakallı olanı deden baban sanma. Biri sakallı bir insan. Yani herkesin sakalına, işte inancına, şuna bununa bakarak da yani şey yapma, inanma. Birazcık yani aklını mantığını kullan. Bazı şeyler gerçek olmayabilir canım benim. Bunu söyleyelim. Kalbinden geçen, ısrarla üzerinde durduğun bir niyet var, bir istek var. Halen böyle açık yaralarım var, kanıyor ama yani onlar da geçecek gibi duruyor. Belki maddi, belki manevi kayıp ama yavaş yavaş böyle kabuk tutan yaraların var. E, R, D, F, S harfiyle alakalı bir sürecinde orak etkisi görünüyor. Bak şurada orak etkisi. Yani artık mahsulat zamanı gelmiş geçiyor senin için. Yani buradan istediğin şeyi alabilir misin? Alabilirsin. Niyetine göre buradan bir şey kazanabilir misin? Evet, kazanabilirsin. Hayali olan beyaz bir görüntü var. Bu tabii ki bir güvercin gibi de geldi. Özgür olmak, rahat düşünmek, rahat olmak. Belki huzura duyulan bir... Evet, buradan bahsediyorduk. Çizgi çizgi olunca bu tarafa geçtim canım benim, şey olmasın. Görüntü bozulmasın, ışık dolayısıyla bozuluyor. Güvercinden bahsediyorduk. Rahatlık, huzur işte arayışından bahsediyorduk. Onları bulacak olabilirsin. Ektiğin karşılığını bir şekilde alıyorsun. Şimdi Kalbinde büyük bir çıban gözüküyor. Tabii ışık dolayısıyla artık size gösterebilir miyiz? Şöyle bir çıban var. O çıban sanki böyle işte dedi ki kalpte kanayan şeyler belki işte nazar da olabilir. Nazar sürecinde çok etkili olabilir. Dikkat et. Aşağıda biri böyle sanki bir isyanlarda el kaldırmış. İşte tabii dua da ediyor olabilir. İsyan kötü bir şey. Asilik kötü bir şey tabii ki. Olayın o noktasında değilim ama bir hiddetlenmiş, ellerinden ateşler, buharlar çıkmış. Hakkın mı yenildi? Bir konuda istediğini bulamadın mı? Aldandın mı? Bir aldanışın mı var? Bir hileye mi denk geldin? Yalancı, aldatıcı etkiye mi denk geldin? Yani burada sanki bu süreç canını sıkmış gibi. Bundan dolayı hani bir sıkıntı yaşıyorsun da ellerin kaldırmış böyle bir sanki veri yansın ediyor gibisin. Ama aynı zamanda dua etkiliyse bak dualar göğe doğru yükseliyor canım. Onun için içini ferah tut. Bu taraftan baktığım zaman görüntü değişiyor. Sanki siyah elbiseli, siyah gelinlikli bir bayan var. Birine de arkasını dönmüş, sakallı bir insan arkasını dönmüş canım. Siyah elbise uzun ya da işte gelinlik. Bak gelinliğin arkası da yırtılmış, biri basmış gibi, biri çekmiş gibi. Yarım kalan bir ilişkiniz mi oldu? Evlendin, ayrıldın mı? Yoksa evliliğin yolunda mı gitmiyor? İlişkinizde bir tür sıkıntılar mı var? İşte bu sıkıntılara çözümler geliyor inşallah. İlişkiniz böyle daimi şekilde size mutluluk verecek. Yarım kaldı abla diyorsan işte söz vermişti, sözünde durmadı. Beklentiye soktu, beklentimi karşılamadı. Hayaller yarım kalmıyor ya da bu olayın tekrardan değişip dönüşüp geliyor. İçini ferah tut. Ya da maddesel problemlerden dolayı evlenemedin mi? Bir değişik bir karışıklık elinde misin? Hepsi düzeliyor inşallah. Yine de hani tam tersi şekilde siyah bir gelinlik giymek bak kötü anlamı taşımaz. Farklı şekilde geliştirilen bir takım durumları söyler. Yani biraz yenilikçi olmak, biraz tarzınızın farklı olması, biraz aykırı bir kişilik olduğunuzdan da bahseder. Hep kötü mü? Hayır. Farklılıklar hayata anlam katar canım benim. Her şey, herkes tek düze olsa bir anlam olmaz yani. Orada da farkını konuşturmuşsun diyelim.
Yani senin de farklı bir stilin vardır. O da dikkat çekiyordur. Burada iki insan böyle bir çak işareti yapıyor. Sanki keyiflenmişler. İki insan bir başarıya ulaşmış, hedeflerine ulaşmış olarak görünüyor. Bir aile içi bir kutlamanız olabilir. Bir göz aydınlığı belki hanenizi sevindirebilir. Yolcu edilen bir kimse dönecek gibi görünüyor ya da uzaktan beklediğiniz bir yakınınız gelebilir. Kafada bir bak kafa yola çıkma isteği ya da başlama isteği var ama tabii orası size kalmış. Yani yaparım ederim giderim dersen yolcunun işini Allah bilir derler. Yani her şart uyarsa uygun olursa çıkarsın. Ama tabii şurada bir kesiklik var bazen de gitmeyeyim diye düşündüğün bir şey. Yani onun kararını net verememişsin bir şeyin kararını. Aşağıda bir grup insan konuşuyor. Erkek, bayan, onlardan iki tane de çocuk gibi. Tabii bu ailesel bir grup olabilir. Bir yerlere gidilecek olabilir. Onun haricinde bir başka bir program nedeniyle bir arada bulunacağınız insanları da yansıtıyor. Her kademede bir kupa, her kademede bir kupa. Yavaş yavaş zafere, başarıya doğru ya da başarıya yol açacak bir takım sebepler hayatına geliyor. Gönlünü ferah tut, içini ferah tut canım. Dualarını da eksik etme. Bunu söyleyelim. Hiçbir dua zaten geri çevrilmez yani. Onu da bil. Evet, böyle yer gök dua demişler yani, ne diyelim. Orada ellerini açıp istiyorsan vardır bir istediğin, bildiğin. Evet, böyle çıktı bura. Yorumumuzu yaptık. Kendinize iyi bakın. İnşallah yine görüşelim. Yorumlarda buluşalım. Kendinize dediğim gibi iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.